Hepinize günaydın canlarım. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Valla bugün hava efsane güzel. Dışarısı tabii ki, içerisi buz kesiyor yine her zamanki gibi. Ben de dışarı çıkmadığım için içeride üşüyorum. Yani Barış olsaydı şu an ne yapardım biliyor musunuz? Barış şu an işte de bu arada. Bir kahve yapardım. Balkona iki sandalye at. Mis gibi var ya, tam keyif yap. Sıcakta, güneşte öyle. Ama içerisi soğuk olduğu için ben yine babaanne ceketimi giydim. <laughs> Oturuyorum, evdeyim. İşlerimi yaptım. Bayağı bir yani biliyorsunuz zaten kadınların işi evde biter mi? Bitmez. Bitmediği için devam ki. Devam ediyoruz. Öyle böyle yapmaya çalışıyoruz. Balkonuma çamaşırlarımı astım. Görünüyor zaten. Şurada da Hasan amca oturuyor. Odun kesiyor orada. Meke dayı gibi. <laughs> Ha Meke dayı ha Hasan amca, yani ikisinin arasında pek bir fark yok. Evimi falan süpürdüm ben de güzelce ne. Şöyle göstereyim size de. Evimi süpürdüm. Çamaşır attım. Makine çalışıyor. Ondan sonra bulaşık makinesi çalışıyor aynı şekilde. Oraları hallettim birazcık. İşte çamaşır suyuyla uğraştım. Cam sille, yağ çözle falan derken bayağı buralar şey oldu. Ondan sonra canları, benim güzel pamuk kızım da, çıtırım da burada yatıyor. Yumuşacık battaniyeyi bulmuş. Değil mi annem? Günaydın. Çıtır Hanım. Merhaba der misin ablalara? Nasılsınız ablalarım? Annemin kanalına hoş geldiniz der misin? Uy kurban olsun sana annen. Kurban olsun benim güzel kızıma. Heh, hemen ıstırmaya geçiyor hemen. Uyandırdım mı seni? Kusura bakma. Ver elimi ver. Ver geri elimi ver. Heh. Abo, sen iyice felaket oldun çıtır ha. Bak bak bak, elimi atlayacak oradan, görüyorsunuz mu? <laughs> Kız dur. Yaramaz seni. Yaramaz seni, yaramaz seni. Bu arada ben size ne diyecektim? Dünkü videomda söyledim ya bu fito kremini aldım diye. Yine geldin mi sen? Sen yine geldin mi? Fito kremini aldım diye dün ilk defa uyguladım yüzüme. Bunu ve nasıl şuradan sıktıysam şuna bakın. Bunu ve şu dediğim Madagaskar mudur nedir, tam adını yanlış söylüyor olabilirim. Bu kremi ikisini bir karıştırıp yüzüme uyguladım gece yatmadan önce. Tabii ki hemen pat diye bir etkisini göstermez diye düşünüyorum ama sanki yüzüm ellediğimde, yani diyeceksiniz sanki ben ilk sürmede olur mu, ama gerçekten öyle hissediyorum. Ellediğimde sanki yüzüm böyle iyi gibi. Önceden ellediğimde böyle pütür pütür bir şeyler geliyordu. Şu an gelmiyor. Hatta normalde temiz yüzünüze sabah ve akşam olmak üzere 2 kere uygulamanız gerekiyormuş bunu. İkisini karıştırarak veyahut da tek de uygulayabilirsiniz. Ya da Bepantol kremle de uygulayabilirsiniz. Benim şu an Bepantol vardı da nerelerde Allah bilir. Bilemediğimden dolayı, elimin altında da bu olduğundan dolayı ikisini bir şu şekilde ben parmağımla böyle karıştırıyorum.
Hem tek kullanırsanız şey de ikisini birden kullanırsanız daha etkili olacağını düşündüğümden dolayı ben ikisini bir kullanıyorum. Elinizde sadece bir tanesi varsa onu bir tanesini uygulayabilirsiniz. Zaten öbür Madagaskar için de aynısını söylemiştim. Her yere sürmenize gerek yok canlarım. Yani nerede sorunlu bölgeniz varsa oraya sürün. Benim genellikle şu yanaklarımda ve şuralarımda sivilce çıkıyor. O yüzden buraya komple sürüyorum. Alnıma sürmeyeceğim. Alnımda bir problemim yok. Genellikle dediğim gibi şu kısımlarda. Benim zaten şu görüyorsunuzdur şuradaki lekeleri. Onlar leke de değil. Çil. Bende çil var. Annemde de çil var. Bizim bir gelenek. <laughs> İkimiz de annemle çilliyiz. Onlar zaten geçmeyecek. Benim geçmesini istediğim şeyler sivilcelerim. Böyle bakın görüyorsunuz zaten sivilceler şurada. Bunların hepsi çil. Ay. Sabah ve akşam olmak üzere ya, bunu devamlılık getireceğim bunda. Eminim yani bu konuda kendime. Ah, 2 dakikamı bile almadı gördüğünüz gibi. Bir sabah bir akşam bunu uygularsak süper, efsane bir etki edebilir canlarım. Ondan sonra dün birazcık, birazcık ne ya? Dün bir duşa girdim. Size bir tane krem göstereceğim. Onu da anlatacağım. Memnun kaldıklarımı söylüyorum. Bu kremden yani bu kadar mı etki eder aynı anda? Normalde Gliss'in şampuanını ben kullanmıştım. Gliss'in şampuanını kullandığımda hiç ama hiç memnun değildim. Yani hatta bunu ben videolarımda da söylemiştim. Gliss'in şampuanı saçımı mahvetti, kazık gibi yaptı. Hani affedersiniz o şekilde böyle çok sertti demiştim. Ama ve lakin bu maske, yani ikisi bir arada, hem şampuan hem de saç kremi. Bu bana çıkıştan çıkmıştı, açık ve net söyleyeyim. Otelde çıkıştan çıkmıştı. Hani misafirler getiriyor bırakıp gidiyor ya. Ne zamandır duruyordu. Hiçbir zamanda denememiştim. Dün ta ki bunu denedim. Şöyle size göstereyim. Yabancı yazıyor zaten. Almancaymış üstündekiler. İnternetten de araştırdım. Türkiye'de satışı vardır illaki. Bilmiyorum ne kadar fiyatı da. Bilenler varsa yazabilirse sevinirim. Az bir şey vardı içinde. Bayağı bir kullanılmış. Şöyle bir krem var. Dün saçıma bir sürdüm. Bir sürdüm canlarım. Saçlarım yumuşacık yaptı. İnanılmaz. Ya sürdüğüm anda böyle elim saçlarımda yağ gibi akıp gitti sanki. Gerçekten. Ve hala da o etkiyi koruyor. Bakın ben hissedebiliyorum böyle ellediğimde. Çok güzel. Yani bir bu saç şeyinden çok memnun kaldım. Bir de bu kremden de inşallah memnun kalırım. Diyorum ya az buçuk bir şeyler hissedebiliyorum. Evet. Daha sonra yine memnun kaldıklarımdan artık vazgeçilmezim. Sadece saçımı bununla tarıyorum canlarım. Bunu BİM'den almıştım saç açıcı diye. Sonra geçen BİM'e tekrardan gelmişti. Bir tane daha tarak, saç belirginleştirici, bukleleri belirginleştirici bir tarak gelmişti.
O da bu şekilde. Bunu şuradaki lastiklerini çıkartıyorsunuz. İstediğiniz tarafına takıyorsunuz. Bu da saç açıcı diye geçiyor bu arada ama bunu pek, ya bu da iyi ama şu taraf gibi değilmiş yani. Almasam da olurmuş bunu diye düşünüyorum. 14 TL falan da 15 diyelim işte. Bu da aynı 15 falan da ama bu gerçekten hak ediyor. Yani keşke iki tane alsaydım. Bununla saçlarım o kadar, benim çok normalde birbirine dolaşan bir saç tipi var bende. O kadar mı rahat açar? Yani hiç acıtmadan canımı böyle çok güzel açıyor. Biri de yazmış saç rengini değiştirmelisin Hakime, hiç yakışmıyor falan diye de. Hangi renk yapayım canlarım, artık ben saçımı istediğim bir şey yapamıyorum. Normalde biliyorsunuz ben boyatacaktım, ombre falan yaptıracaktım ama kızıl, dipte kızıl olduğu için yapamayacaklarını söylemişlerdi. Ben de ondan dolayı uğraşmadım. Bu Migros'tan sipariş verdiğim bakır rengini kullanıyordum. İki kere falan boyadım onunla. Tam istediğim bir bakırlık olmadı. Saçlarımı açıcı sürmeme rağmen uçlarında var görüyorsunuz. Yani ben de hangi renk yapacağımı bilmiyorum. Artık bir otel açılana kadar boyamayı düşünmüyorum saçlarımı. Çünkü çok yıpranıyor. Tam böyle düzelirken hemen boyayı vurunca yıpranıyor. Gerçi uçları şu anda belli oluyordur, kırık. Kesmeye, kestirmeye kıyamıyorum. Biraz uzasın. Zaten şöyle dipten anlaşıldığı gibi bir tık da uzuyor. Ondan dolayı canlarım bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Söyleyiveren gari dedim. Ne diyecektim ya? Arada böyle beğendiklerimden, memnun kaldıklarımdan söylerim. Bu kremi de kullanışım 2 oldu. Yani bir gün oldu diyelim daha. Bir gece sürdüm. Bir de şimdi sizle beraber sürdük. Umarım iyi gelir. Size de söyleyeyim dedim. Böyle canlarım, akşama ne yemek yapacağım hiç bilmiyorum. Dün çorba yapmıştım. Çorba ile makarna yaptım. Bir mercimek çorbası, bir de spagetti. Ketçapladık, mayonezledik. Öyle yediydik. Bugün çorba var ama yanına yine makarna olmaz. Bir şey bulmam lazım. İnanın ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Bu arada sabah annemgil kahvaltıya geldiler. Hemen 2 dakika kahvaltı yaptılar. Oradan abimgile geçtiler onlar. Onlar vardı. Sabah ben zaten uyandım. Annemin sesli mesajıyla uyandım. Ondan o an video çekesim gelmedi. Çekesim gelmedi değil, çekmeyi düşünemedim. Çünkü aceleyle kahvaltı hazırla, çay at, evi toparla hemen 2 dakikada, burada yattığımız için yatakları toparla falan. Fırsat bulamadım yani. Öyle ama sizinle sohbet etmeyi, bu şekilde karşınıza geçmeyi özlüyorum arada. Ondan dolayı kamerayı hemen elime açıp size video çekesim geliyor bazen de böyle. Değişiyor yani. Ya inanın artık yani hep evde olduğumdan ekstra çekecek bir şey bulamıyorum. Hepimizin günlük hayatı biliyorsunuz. Yani böyle villalarda ne bileyim Böyle ne bileyim her gün gezen, her gün alışveriş yapan birisi olmadığım için her zaman da ne çekeceğimi bilemiyorum. Evdeyim. Sabah uyanıyorum, kahvaltı yapıyorum ya da bir Nesquik yiyorum yine. Ondan sonra da zaten evin işini görüyorsun. Evin işi nedir? Bir süpürge, bir bulaşık, çamaşır, bunlarla uğraşıyorsun. Yani hep aynı maraton gittiği için çok da önemli bir şey bulamadığımdan dolayı da video çekemiyorum bu yüzden. Yani açık ve net bu. Şimdi bile ha bakın sizlerle bunları paylaştım. Şimdi ne yapayım değil mi? Yapacak bir şeyim yok. İşlerimi de halletmişim zaten. Böyle. Bakalım elime bir şey geçtikçe, bir video içeriği çıktıkça çekerim yine de ben size. Yani yalnız bırakmam. Bu karşınızdaki tatlı kız neler yaptı biliyor musunuz canlarım? Çıktım, çöp vardı. Çöpleri attım geldim. 2 tane kova vardı. Kovaları boşalttım ve doldurdum. Güzelce. Şimdi sobayı yaktım. Ondan sonra tavuğu marine ettim. <laughs> Tavuğu marine ederken ya dedim ben niye tavuğu yaparken çekmedim? Hadi çöp atarken falan kim tutacak kamerayı çekecek değil mi? Odunu falan doldururken. Sonra aklıma ne geldi? Tavuğu yaparken kendim zaten YouTube'da video izleyerek yaptığım için 2 tane telefon şarttı. Ondan dolayı çekemedim. Tavuğu güzelce donunu koyverdi. Koyverdi. Koydu. Ondan sonra cima ben size neler yaptığımı anlatacağım şimdi. Soba ne olur yan, hadi ne olur. Hı, hı, aferin yan ne olursun. Hadi bebeğim hadi yan. Şu an yanıyor. İnşallah sönmez diye ümit ediyorum. Şimdi size bakın. Burada yaptığımı göstereyim. Şöyle canlarım tavuğu sosladım bir güzelce. Ne kattım biliyor musunuz içine? 1-2 tatlı kaşığı kekik, 1,5 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, birazcık tuz. Ondan sonra canlarım 1 tatlı kaşığı acı biber salçası ve 1 yemek kaşığı da yoğurt ekleyip bir güzel marine ettim. Karıştırdım, karıştırdım. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Ondan sonra bu kıvamı aldı. Üzerine ıslatıp siz söyleyin adını, yağlı kağıt serdim güzelce ne. Sobam da ısınırsa hemen fırınına yollayacağım bunu. Böyle yarım saat 45 dakika belki olur olmaz fırında pişecek. Normalde tavada yapacaktım. Son anda vazgeçtim. Tavada değil fırında yapayım dedim. Hem yağ çok gidecekti. Bol yağda kızartın diyor çünkü. Hem bol yağ gidecek hem tüp gidecek. Yani devir tasarruf devri, öyle değil mi? O yüzden soba zaten yanacak. Soba yanmışken de fırınında güzelce bedavaya pişer. Ama odun gidiyor değil mi? <laughs> Neyse zaten yanacaktı dediğim gibi. Yavaş yavaş zaten ısınmaya başladı. Ben bunu fırına süreyim. Dışarıda duracağına fırında dursun. Hadi bakalım yan. Hadi yan güzelim.
Sobanın üstünde de böyle izler kalmış ya. Bükme yap dedik yani ablalar varken. Sildim ama yine de çıkmadı. Yani bu taraf temiz. Bakın bu taraf çıktı ama bu taraf daha mı çok şey oldu ne bilmiyorum. Bir günde soba yanmazken, soğukken köpüklü bez yapayım da öyle falan sileyim değil mi? Yani. Ne oldu çıtır annem? Yine cama atladım. Birini mi gördün? He? Birini mi gördün? Yok, kimse de yok. Sen değişik bir şeyler mi görüyorsun? Ha? Daha sonra canlarım, buraya da şurada gördüğünüz gibi pirincimi ısladım. Bir 10-15 dakika falan oldu ıslayalı. Güzelce bol suda yıkadım. Daha sonra ılık suda tuzlu bir şekilde bekletiyorum. Şöyle rengine bir bakar mısınız şu beyazlığa? Nasıl da bembeyaz olmuş. Şuna bak. Ay, keşke benim cildim de beyaz olsaydı böyle. <laughs> Aradaki renk tonunu anlayabiliyor musunuz? Dur. Ne kadar <laughs> renk tonu var arada. Su da soğumuş zaten. Artık bunu da yapayım. Pişsin ki dinlensin değil mi? Ama öncelikle çayımın altına su var mı? Bir daha bakalım bir. Evet varmış. Çayımızı alıyoruz. Ve sobaya doğru gidiyoruz. Güzelce çayımızı da sobanın üzerine koyalım. Oh oh, yan yan. Şimdi pilava geçiyoruz. Pilavı yaparken birazcık çekivereyim. Gözlüğüm şurası da kirli. Çok <laughs> net göremiyorum şu an. <laughs> Sildim. Sildikçe şey oldu. Allah Allah, battı. Ona bir ayrı sileceğim şimdilik. Neydi bu kapak? Bir tane de ben wok tavada yapıyorum. Şu tavada pilavı. Çok güzel oluyor. Yapışmıyor. Ben bunu da yapmayı daha çok seviyorum o yüzden. Bundan memnun musun? Nereden aldın diye sorular geliyor. Gelmiş, birkaç kişiye cevap vermiştim ama tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Ben bunu daha doğrusu Barış almış. BİM'den aldık. Fiyatını inanın hiç hatırlamıyorum. Hatırlayanlar varsa yazabilir. Eski evdeyken, eski evde otururken almıştık. Yani BİM'den çok memnunum. Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Kullanışlı da. Patates kızartma her şey çok güzel oluyor yani. Pilavı da genellikle dediğim gibi bunu da yapıyorum. Şimdi ne yapacağız? Buzlukta böyle Arzu ablam kulakları çınlasın. <laughs> Tereyağını bu şekilde küp küp bana ayarlamıştı. Hakime dedi hangisini kullanacaksın alırsın bir tane dedi. Tak atarsın dedi. Böyle küp küp doğrayıp bana bir kaba koyup ayarlamıştı sağ olsun, Allah razı olsun. Şimdi pilav tereyağlı güzel olur değil mi? Evet. Şu yeni aldığım çakmağımla da Hadi yan. Heh. Altını yakalım. Aslında bunu da sobada yapabilirdik de şimdi ben gel git yapmak istemedim. Sobaya götür, getir malzemeleri falan. Ya yine etiketi kalmış şurada ya. Yemin olsun görmedim. Heh, çıkardım. Gerçekten görmedim. Öbürkünü çıkartmıştık da bu kalıvermiş. Bir tanecik tereyağımızı attık içine. Bunu hemen kapatıp geri ben kaldıracağım dolabıma. Yani pilavı herkes biliyor da şimdi öbürkünü çekemedim ya. Ondan dolayı bari pilavı çekeyim dedim. Arpacık yok mu kız? Heh, var. Arpacık çık çık çık. Birazcık da parlaklık vermesi için ne yapacağız? Normal sıvı yağ yapacağız. Şöyle. Evet, yeterli. Birazcık sıvı yağ, birazcık da tereyağı ile beraber güzelce arpacık şehriyelerimizi kavuracağız şimdi. Bir tane kaşık alayım hemen şuradan. Evet. Şimdi güzelce şöyle tereyağı. Ne güzel koktu var ya. Efsane koktu, efsane. Heh. Birazcık şöyle. Yeter. <laughs> Elimin ayarı hiç yok. Gerçekten hiç yok. Bol bol yapıyorum yani. Bol bol. Şöyle tereyağıyla arpacık şehriyelerimiz güzelce kavrulsun. Bakın şimdi. Bakın canlarım. Görüyor musunuz? Bunlar böyle kavrulsun. Ben de pilavın, pirincin suyunu süzeyim. Ocağın altını kısmıştım canlarım. Bir güzel de pirincimi de tekrardan yıkadım, süzdüm. Onu da içine ilave ettim. Şimdi karıştırma zamanı. Kısık ateşte dediğim gibi. Güzelce yavaş yavaş karıştırıyorum. Bir tane de şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Et bulyonu ortadan keseceğim. Hadi. Durun. Kız, sen niye böyle oldun? Heh. Şöyle en küçük tarafını, şu yarım olan tarafını, ışık biraz ters geliyor kusura bakmayın. Şöyle rendeliyorum. Hem topak topak kalmaması için hem de daha lezzet veriyormuş. Bu da bir püf noktası. Belki siz de böyle yapıyorsunuzdur. Bilmiyorum ama ve lezzet katması için bunu da böyle, ay kapak açık kalmış. Sonra bir güzel tekrar karıştırıyorum.
Altı zaten kısıktı. Şimdi kaynamış sıcak suyumu da getiriyorum. Oh. Tamam. Bu arada ölçüm bir su bardağıydı benim. Siz kaç kişiyseniz ona göre yapabilirsiniz. Bu bize çok bile. Yani. Güzelce suyumuzu da kattık. Şimdi bir tadına bakacağım suyun. Şöyle küçük bir çay kaşığı. Tuz. Birazcık da tuzumuzu ilave edelim. Şöyle bir fokurdasın. Oh, mis mis kokular, mis mis. Şimdi güzelce kapağımızı kapatalım. Altı dediğim gibi kısık. Bundan sonrasını soba sönmediyse sobanın üzerine de götürebilirim. Orada da pişebilir. Sıkıntı yok. Ve yemeğimiz hazır canlarım. Pirinç pilavım da gördüğünüz gibi, tavuğumuz da hazır. Turşuyu da getirdim. Esra Erol eşliğinde yemeğimizi yiyeceğiz. O zaman bize afiyet olsun.
Ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun.
Buyurun gelin hep beraber olsun arkadaşlar. Buyurun.
Yemeğimizi de yedik canlarım. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Mutlaka sizin de denemenizi isterim. Yemeği yedikten sonra sofrayı topladım ve tezgahımı da hemen temizledim. Gördüğünüz gibi bulaşık da kalmadı. Şimdi çay bardaklarını ayarlayıp bunun üzerine güzelce mis gibi bir çay gider değil mi? Hem Barış'ın da yorgunluğunu alır. <laughs> Çamaşır suladım. Birazcık gezim tıkandı yine. Çamaşır suyu yaptım. Hani sonuçta yağlıydı falan yani. Hem temiz olsun diye. Şeker çay için. Böyle canlarım, o zaman biz bir çayımızı içelim falan filan. Artık burada da videoyu sonlandırayım. Sizleri çok seviyorum. Bunu unutmayın, tamam mı? Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın canlarım.